Aleykümselam.
Burası büyük bir park Sayın Valim. Alt tarafta. Aynı zamanda
Geriden takip.
Gazi Belediyemiz katkılarıyla hayırsever vatandaşlarımız tarafından yaptırılan
أن يكونوا من المهتدين.
Bugün burada soğuk değil, güzel, serin bir havada bir cuma sonrası hayırlı bir günde açılış gerçekleştiriyoruz. Sayın Valim, bizler Osmangazi'de yapmış olduğumuz hizmetlerle merkezden 136 mahalle uç noktaya kadar vatandaşla birlikteyiz. Onların günlük ihtiyaçları neyse onların yanındayız. Onların derdi dertleniyor, sevinciyle seviniyoruz. Tabii bununla birlikte önemli eserler, köklü eserler, kentsel dönüşümle, tarihi dokunun ayağa kalkmasıyla bunlara da Bursa'mıza imza atıyoruz. Tabii Osmangazi'mizde 244 tane okulumuz var. Sayın Valim, tüm okullarımızda varız. Onların tüm ihtiyaçları onlarla birlikteyiz. Öğrencilerimizin talepleri, okullarımızın talepleri, yeni okul binaları, bunlarla onlarla birlikte oluyoruz ve bu eksikleri gideriyoruz. Yine dini tesislerle ilgili de baktığımızda Osmangazi'mizde 355 tane camimiz var. Yeni camiler inşa ettik. Hayırseverle birlikte, bazıları belediyeyle birlikte ve 150 camimizin de bir şekilde yanlarında olduk. Onların tamiratını yaptık, bahçesini düzenledik. Bir şekilde onlara katkı sağladık. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz camilerde Demirtaş Merkez Camii yıkılarak yeniden yapıldı. İşte buradaki bu camimiz hayırseverlerle birlikte belediyemizin önemli katkıları var. Emek Meydanı Camii, Yenikent Camii, Emek Ravza Camii, Çukurca İzvat Camii, o da çok önemli bir cami. Tarihi, yani tarihi eski bir cami yıkılarak aynen bu şekilde yeni bir cami inşa ediliyor. Filiboz Mescidi'nde inşallah onun da açılışı gerçekleştireceğiz Hisar'da ve İsmail Hakkı Bursevi Külliyesi. Bunlar tabii bizim kendi hem eğitimimiz, hem inancımız, hem kültürümüz, yani toplumun temel ihtiyaçları ve toplumun tümünün faydalanmış olduğu eserler bunlar. Dolayısıyla bir kesime değil, tüm topluma hizmet eden eserler bunlar. Buralarda bizler varız. Vatandaşlarımız bunu istiyor. Vatandaşlarımız da desteği veriyor. Hep birlikte bunu ortaya çıkarıyoruz. Katkısı olan Allah razı olsun diyorum. Bu yeni camimiz, müştemilatımız hayırlı olsun diyoruz. Saygıyla selamlıyorum.
Böylesine güzel bir mekanın açılışında hep beraberiz. Ben bu anlamda özellikle Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Camiler cemaat olmanın, bir araya gelmenin en yoğun bir şekilde oluştuğu yerler. Bir taraftan gerçekten bölgemizde, mahallemizde bu ihtiyacın giderilmesi anlamında çok önemli bir esere sahip olduğumuz gibi aynı zamanda mimarisiyle de gerçekten çok değerli bir eser olmuş. Bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum.
Aynı bugün Filistin'de, Gazze'de Bedir'in arslanları gibi mücadele eden, çarpışan ve şehadete koşarak, severek giden o güzel insanlar da camilerinden ezanların seslerini Allah dindirmesin. Allah Kudüs'te ve bütün İslam aleminde dünyanın sonuna kadar Allah ezanlarımızı susturmasın. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür eder.
Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi nasip eylesin. Gazze'den yakın zaman ateşkes nasip eylesin.
Ben de bu camimizin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Cami sosyal tesisleriyle birlikte çok güzel olmuş. Çevre düzenlemesi inşallah bu bölgede kentsel dönüşüm yapılacak. Çok ciddi anlamda da bu bölgenin insanlarına, özellikle Bursa'mıza, Osmangazi'mize güzel hizmetler edilecek. İnşallah bahçesinde, caminin içerisinde çocuklarımızın, gençlerimizin cıvıl cıvıl olduğu bir cami olsun. İnşallah hayırlı olsun tekrar diyorum ben. Osmangazi Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Dernekteki başkanlarımıza, hayırsever vatandaşlarımıza, milletvekillerimize, herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı ve uğurlu olsun. Bismillah diyorum inşallah. Ya Allah ya Bismillah.